Herkese merhabalar. Yepyeni bir Age of Empires üç videosuyla karşınızdayım.
Hazır. Tamam. Olur. Evet. Tamam.
Osmanlı'da saray entrika
Evet. Tamam. Evet.
taktiğini göstereceğim. Taktiği çok kullanıyorlar.
Evet. Hücum. Tamam. Olur.
Genelde bir ve bir değil de takım oyunlarında daha çok
Emrin. Yapı usta. Yapı ustası.
Emrin.
taktiklerini göstereceğim.
Selam. Evet. Tamam. Hadi bakalım.
Evet. Haydi, haydi bak. Evet.
Hazır. Evet. Tamam. Doğru. Evet. Tamam. Hadi.
Bir biz bir cami ve üç yapacağız.
Doğru. Tamam. Olur. Avcı.
Kahraman.
Selam. Hadi.
Her biraz uzak oldu base'den.
Evet. Doğru. Evet. Tamam. Olur. Doğru. Hadi bakalım.
Zaman kaybettik.
Avcı.
Se tamam olur. Avcı.
Emrin. Tamam. Olur. Avcı. Avcı.
Hala da.
Hazır. Tamam. Evet. Tamam. Olur. Doğru. Tamam. Olur. Evet. Doğru. Evet. Tamam. Evet. Doğru. Evet. Tamam.
Epey ne kadar erken alırsak o kadar avantajlı.
Olur. Evet.
Biz biraz geç aldık. O yüzden biraz geç tartabiliyoruz cami askerlerini.
Evet. Hazır.
Özellikle takım oyunlarını
Selam. Hadi. Tamam. Hadi. Doğru. Avcı.
bir şekilde ordu basmak için
Avcı.
Evet.
gayet iyi.
Tamam olur. Avcı.
Emrin. Hazır.
Bu arada haritaları bilmeniz önemli. Ben haritaları aşina bazı haritaları bak ne altın geliştirmesi abi önce.
Em evet. Tamam. Evet. Doğru. Evet.
Biz ikinci çağa kadar daha basalım geçelim.
Doğru. Evet.
Altınımızı altınımızı basmış olacağız.
Em hazır.
Atlar gayet rahat.
Evet. Doğru. Tamam. O evet. Evet. Hazır. Doğru. Emrin. Tamam. Hadi bakalım. Avcı. Selam. Doğru. Tamam. Olur.
Bu kadar uzağa gitti.
Hadi. Doğru. Evet. Doğru. Hadi. Evet.
Yeni patch'te de bu olay düzeltildi.
Hazır. Avcı. Emrin. Avcı. Selam.
Selam. Haydi bakalım. Evet.
Ev yapıp ev yapabilir.
Evet. Oduncu.
O yüzden yiyecek tutmaya devam ediyoruz.
Emir hazır. Tamam, evet. Doğru. Evet, doğru.
<clears throat> Kartı kart olarak kartın gelen kasalar daha fazla kazandı.
Evet, evet, doğru, evet. Evet, oduncu. Emrin. Tamam, evet. Emrin doğru. Evet, yapı, yapı usta, avcı. Emrin. Tamam, evet, tamam, evet, tamam, evet. Doğru. Tamam, olur.
Ne yapmamız lazım. Devrede
Selam. Oduncu, avcı.
Emrin tamam avcı.
Hazır. Evet, doğru. Tamam, olur. Evet, doğru. Evet, doğru. Tamam.
bayağı bizi geciktirdi.
Evet, tamam, evet.
Normalde bu kadar kartlarda o
Emrin, oduncu, evet, doğru. Avcı. Evet, hazır. Hadi bakalım. Emrin, evet, doğru. Emrin, doğru. Tamam, olur.
kart olarak yüz altın çek
Evet hazır. Evet avcı. Emrin avcı.
Selam. Evet, doğru. Evet, avcı, avcı. Emrin. Evet, doğru. Tamam, o doğru.
gerekiyor.
Evet tamam olur avcı.
Evet. Yapı usta, yapı ustası, avcı. Selam. Evet. Avcı.
Altın kasmıyor.
Selam. Avcı. Doğru. Avcı.
Hazır. Emsel evet. Haydi bakalım. Evet.
Hazır. Evet. Emrin. Hadi bakalım. E, tamam. Olur. Em evet.
Eğer odun fazlanız eğer kazandırmasını rahatlarla geçiyor.
Hazır. Evet. Evet. Avcı. Selam. Avcı. Avcı. Hazır. Avcı.
<clears throat> Şimdi bu kartımızı bekletiyorum. Normalde aslında beş işçi de alabilirsin. Çağa geçer dedik. Çağa geçeceğiz ve şunun altın kartını çek basmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Doğru. Evet.
Kahramanı daha aktif kullanabilirsin. Şu an çok
Do tamam. Olur. Doğru.
Emrin. Evet. Avcı. Avcı.
maddelerden sonra bir tane, üç tane kartımız kalıyor. Saray entrikası kartı, ucuzlatma kartı ve odun kartı. Odumuz hazır olacak. Dediğim gibi bir ve bir oyunlarda değil de daha çok oyunlarında
Hazır.
Evet.
Selam.
Avcı.
Hazır.
ordu elde etmek zamanla
Avcı. Selam. Tamam olur.
basmaya devam ediyoruz bir yandan.
Hazır. Tamam. Doğru. Hücum. Tamam. Olur.
Ekstradan işçi başka şeylerle görevlendir.
Hazır. Evet. Do tamam. Olur. Hadi bakalım. Avcı.
Kadar hızlı geçerseniz o kadar iyidir. Tam bir binodunu çek lazım oldu. Bir de vurdum.
Hazır. Emrin. Avcı. Haydi avcı.
Şunu da almamız lazım ama daha hızlı kasabilirdik. Dolayı harcadım. Çok önemli değil. Aralarında çok fazla dakika farkı olmayacak.
Evet. Evet.
Evet. Avcı. Emrin. Avcı.
Olduğu zaman dörde oynayacağız. Odunu geçerken sipahi ile geçebilirsiniz. Bu sefer size daha fazla sipahiniz olur. Bin sikke ile geçerseniz bu sefer de madde kasmak zorunda kalmaz. Sikke ile geçiyor. Sipahi ile de geç.
Emri. Do tamam. O hücum. Hücum. Doğru.
Hazır. Evet. Tamam ol. Haydi bakalım. Avcı.
Yani karta ihtiyacımız kaldı sadece. Dakika basmış.
Geliştirip alabilirsiniz. Daha hızlı iş. Kullanmadık karttan. Biraz dezavantaj gibi oluyor. onuncu dakikasına hala on yedi. Ama bu orduyla genelde işi bitirdiğiniz için fazla gerek kalmıyor.
Evet, evet.
Biraz da erken oyna. Rush değil de daha hızlı bir şekilde dördüncü çağda oyunu
Emrin doğru. Selam avcı. Emrin yapı yapı usta avcı.
Emre evet evet.
büyük çoğunluğu
Satıcı. Hazır. Tamam haydi bakalım. Avcı.
Evet.
devam edelim.
Oduncu.
Selam oduncu.
Saray kartı aldıktan sonra
Hazır. Tamam. Satıcı.
bunların ucuzlatma kartı var. Şu kart elli ucuzlatıyor bunları.
Emrin doğru.
Neye ihtiyacımız olduğuna bir bakalım. elli olacak. Ne altın
Evet.
bir yapabileceğiniz şey derseniz buna yüklenip ev atıp
Oduncu, oduncu.
Hazır. Yapı usta, yapı ustası.
o şey olacak ya, bir anda
Oduncu.
Selam.
yükselecek.
Od hadi bakalım. Evet.
Ne kadar nüfus fazlası yaparsanız o kadar sizin iyi olur.
Evet. Yapı ustası.
Daha fazla asker çıkartabilirsiniz. Kartımız geldiğinde hazır olacağız.
Selam. Od oduncu, oduncu. Hazır. Yapı usta, yapı ustası. Oduncu.
Yani bu ordunun yanına ne kadar bir şey koyabilirseniz
Selam doğru.
Selam. Emrin. Evet. Doğru. Od oduncu, oduncu.
aldık. Askerlerimizi birazdan çıkartabilir. Geleceğiz. Fazlasıyla hatta çıkartabiliriz.
Hazır. Evet. Oduncu.
Çalıştım.
Od oduncu. Emre oduncu.
Evet, on bir buçuk. Yaklaşık on ikinci dakikada orduyu hazırlamış olacağız.
Evet. Yapı usta, yapı ustası.
Günün bu dakikalarında karşı tarafın fazla bir şey olmayacak. Savunması olmayacak nedenle ordu size gayet yeterli olacak.
Emrin od od oduncu.
Hatta uzatmalar
Evet. Yapı yapı ustası.
Selam.
Emrin.
Yap, yapı usta, yapı ustası.
kaydedip
Selam yapı ustası. Oduncu.
grubun yanına nerede?
Hazır. Oduncu. Tamam olur. Haydi avcı.
Emrin? Haydi, evet, haydi, evet, haydi bakalım.
Sipahilerimiz için.
Hazır. Hazır. Tam haydi bakalım.
Son olarak da Nizami Cedid.
Selam. Evet. Tamam. Doğru. Avcı.
Emrin? Evet. Haydi, evet.
Eğer sipahi ile geçerseniz çağa sipahi sayınız sekiz olacak.
Hazır. Tamam, tamamdır.
Yaklaşık yirmi tane de Nizami Cedid'imiz. Şu anda nüfus gördüğünüz gibi
Evet.
Emrin yapı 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 ustası.
oldu. Yanına şu anda bir asker çekemiyoruz.
Emrin tamam, hadi bakalım. Evet, tamam, evet, tamamdır.
Ama bu saldırıdaki en önemli şey yani on iki buçuk on iki kırkta falan hepsi çıktı.
Hadi, evet. Evet, tamamdır.
Bu saldırıdaki en önemli olay, bu saldırının devamında mutlaka bu asker sevkiyatı yapmanız gerekiyor.
Emrin evet, tamam, evet, tamam, hadi bakalım. Evet, emrin, evet, emrin, evet, tamamdır.
Eğer asker sevkiyatı konusunda geç kalırsanız ordu bittikten sonra sizin ekonominiz çöküyor.
Evet, hadi, evet, tamam, evet. Selam. Evet, evet.
Dolayısıyla daha fazla yapamayabilirsiniz.
Od oduncu, satıcı. Hazır. Tamam, evet. Doğru, avcı.
Sonra yapamadığınızda, devamı gelmediğinde
Hazır. Tamam, evet. Emrin, tamam, evet, tamam, evet, tamam, hadi bakalım.
savunabilir ve karşı atağa geçebilir.
Tamam, evet, hadi bakalım. Tamam, evet, tamamdır.
Bu saldırıyı
Evet, hadi bakalım. Evet, tamam, evet.
uygularsanız konusunda çok fazla bir şey yapamayacaktır.
Tamam, tamamdır.
Bu arada takım oyununu bunu yani takım oyunlarında bunu yaparsanız sadece bir kişinin bile bu kadar ordusu olması gayet yeterli.
Evet, hadi bakalım. Hazır. Evet, tamam, evet, tamamdır.
Tabii bir de bu orduyu iyi yönetmek gerekiyor.
Selam. Emre. Yapı usta. Yapı yapı ustası.
Hazır. Hadi, evet, tamam, hadi bakalım.
Yönetmekten kastım şu.
Evet, tamam, hadi bakalım. Evet, tamam, evet, tamam, evet, hadi bakalım.
Karşı tarafı bir vuralım abi.
Emrin. İleri marş.
Burada topları korumak çok
Hazır. Haydi, evet, tamamdır.
Emrin, tamam, evet, hadi, evet, tamamdır.
önemli. Nizami Cedidler tamamen bu işi yapacak.
Hazır. Tamam, haydi bakalım.
Yani avcı eli gibi bir sıfatla karşınızda sipahilerle de bunları kontrol çıktı.
Emrin. Tamam, olur. Evet, hadi, hadi bakalım.
Yani normal gelişim olarak da kullanılabilir
Tamamdır. Hazır.
Emrin?
Hazır. Evet.
aslında ama normal gelişim için nerede başka taktikler de olacak size.
Oduncu. Doğru. Tamam. Avcı.
Evet. Evet. Haydi, evet. Haydi, haydi, evet, haydi, tamamdır.
Sipahilerle iş çıkmak oraya.
Evet, tamam, haydi, evet. İleri marş. Emrin?
Evet, genel olarak saray entrikası taktiği bu şekilde.
Evet.
Yaklaşık on bir on iki dakika içerisinde, ki biz birazcık geç kaldık. on bir on iki dakika içerisinde böyle devasa bir orduya sahip olabilirsiniz. Şimdi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, gelelim bu oyunun kartlarına tekrardan baştan. Şimdi yıka dursun. Bu kartları kullan. İlk olarak altın kartını kullandık. Neden? Çünkü geçerken yedi yüz altını çekmeden en az bir üç yüz altın, hatta marketten de hunting aldığımızı üç yüz elli altın gibi bir şey kasmamız gerekiyordu. Bu kapitalizm kartı bize bunu sağlıyor. Sikke e, akış oranına bir altmış beş eklediği için o zamana kadar bu altını kasmış olduk. İpek Yolu kartı bize niye önemli? Çünkü rahatlarken hep kasa çekiyoruz.
Camideki askerleri çıkarmadan önce kasa kullandığımız kart kasaların içinden çıkan maddeleri yüzde yirmi beş arttırıyor. yüz yerine yüzde yirmi beş daha fazla çıkıyor. Bu kart bizim önemli yani. bin odun çektiğimizde bin iki yüz elli odun geliyor. İlk iki kart bunları kullandık ama ilk kartı bu kartı kullanmamız önemli. Yani sırası şöyle bir iki şu kart yedi yüz altın. Ondan sonraki kartımızı bekletiyoruz. üçe geçtikten direkt bin altın kartını çekiyoruz. dördüncü çağa geçebiliriz. Ondan sonra da bin altın bin odun kartını çekiyoruz. Cami saray entrikası ve cami inşaatı kartlarını çektikten sonra camideki askerlerimizi çıkartabiliyoruz. Burada oyunu uzatıp, yani bu taktiği uzatıp daha da gelişebilirsin. Geliş, gelişim olarak gidebilirsin. Burada önereceğim kart beş sipahi kartı olur. beş sipahi kartını çekip karşı tarafa raid yapıp size saldırma olasılığı varsa onu geciktirebilirsiniz. Bu arada e, bu çıkarttığınız orduya, orduya ek daha fazla bir ordusu çıkarabilirsiniz. Bu şekilde e, saray entrikası taktiğini uygulayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, yorumlar kısmına fikirleriniz varsa bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.